Herkese merhaba arkadaşlar. Emir bana hamburger yapıyor. İnanamıyorum. Tam yaparken düşürdü. Emir henüz küçük olduğu için bu oyunlarda kendini yavaş yavaş geliştiriyor arkadaşlar.
Anne geldim.
Tek tek yapıyor.
Videoyu kapattım mı?
Yavaş yavaş. Hızlıca Agah içeri girdi. Anne videoyu kapattınız mı diye. Kapatmadık oğlum. Kardeşin hamburger yapıyor. Onu çekiyordum.
Hadi gitme bizi.
<laughs> Peki. O zaman bize bir şarkı söyle. Neden?
Sen benim süper sen baba söyle ben geç. Anne ben geçmek istiyorum. Videoyu ben geçebilir miyim?
Burada bir dondurma var Emir'cim. Yemek ister misin?
Aa, aldım hamburgeri.
Emir dondurma yiyor.
Hamburgeri aldım.
Agah hamburgeri kaçırmış. Kikir kikir gülüyor hamburgeri kaçırdığı için. Emir de dondurmayı çok sevdi.
Hamburgeri aldım.
Her halinden belli. Görüyorsunuz arkadaşlar. Emir'cim ne yapıyorsun oğlum? O şakacı dondurma.
Sen.
Sen ne yapıyorsun? Ver çabuk o hamburgeri. Karnım aç benim. Hadi annene ver hamburgeri. Karnı aç annenin. Tamam peki o zaman öyle olsun. Buraya da ayıcıkları getirmişler. Büyük ayı ile küçük ayıyı. Onlar da bizi seyrediyor burada.
Ah, ablayı göstermesin anne.
Çektim oğlum. Kardeşin sadece hamburgerin ekmeğini yiyor. Sonra dondurma yiyor. <laughs> Çok acıkmış.
Ben de sığdı.
Şimdi mısır yiyor. Ne bulursa yiyor bu çocuk. Çok acıkmış karnı. Dondurmanın külahını yiyor.
Anne. Anne.
Dondurmayı bitirdi, külahına sıra geldi.
Anne.
Efendim Agah'cığım.
Bayını kaçırdım.
Marulu mu kaçırdın? Aa, ben marulu çok severim hamburgerde. Getir çabuk. Marulsuz hamburger yiyemem. Tamam, teşekkür ederim.
Anne. Anne.
Emir şimdi tekrar kendi dondurma yapıyor.
Anne. Mısırı kaçıyorum. Mısırı.
Getir o mısırı buraya çabuk. Getir. Gitme. Şakacı çocuk seni. Tamam hadi peki.
Anne. Mısırı kaçıyorum.
Tamam güzel. Ben şimdi güzel bir hamburger yapacağım arkadaşlar. Bu çocuklar bana izin vermiyor hamburger yapmakta. Nereye gidiyor kim bilir. Nereye gidiyor bu çocuklar kim bilir. Hadi bay bay. Görüşmek üzere arkadaşlar. Gitti çocuklar.